EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Aracımız, aracımız Kahramanmaraş'tan gelen Golf sekiz Impression iki bin yirmi iki model. Aracımıza orijinal logo geri görüş kamerası taktık. Ve ayrıca aracımıza universal altmış dört renkli, e, iç ambiyans aydınlatma yaptık. Aracımızın kapalı özelliklerini de açtık. Açtığımızda farlar, kapandığımızda, kapattığımızda yine farlar aynı şekilde yanmaya devam eder. Coming Home karşılama, uğurlama özelliklerini açtık. Aracımızı çalıştırıyoruz. E, kapılarımızda ve göğüste ayak altı misafirimiz istemedi. Bu şekilde bir ambiyans aydınlatma yaptık. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Sağ olsun Kahramanmaraş'tan gelip bizi tercih etti. beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir iletişim numaramız. Sizler de bu tür uygulamalara erişmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. EcuFast Gaziantep'ten hoşça kalın.